Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarito se de botín cuando visita su abuela.
Selamun aleyküm dostlar. Yeni bölümden herkese selam. Ben Hüseyin. Bugün Homeko World'un sekizinci akademisi birleşti. Akademide birleşimden sonra gelen Content Update hakkında size birkaç bilgi vereceğim. E, Update'imizin ismi Karanlıktan Doğan Güç arkadaşlar. En güzel kısımlarından bahsedeyim. E, C R'lerdeki artık Primer saatlerine şu Imperial Armor Chest eklendi. Yani Krowaz kıyafetleri çıkartabileceğiz. Krowaz Craft'ını on Emre Sunderes'ten alabiliyoruz. Fortified Silver Gem'i iki yüz elli K'ya kırabiliyoruz. Ee, U T C aktif oldu. Yani U T C silahları aktif oldu arkadaşlar. Kutuları sadece P K attığımız C R'den şöyle bir kutuyla düşecek. Bizim en sevdiğimiz unique materyal aktif. Onları da böyle kırdığımız zaman içinden işte yüzde yirmi atıyor ama yüzde yirmi içinde bayağı şeyler var dostlar. Bu arada hapishane N P C'si gibi N P C geldi. Bu da Nimet Ana mı? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir çekiliş olacak. O çekilişte de bakalım insanlar bir şey alabilecek mi? Aynen Nimet ablaymış. Şöyle Nimet ablanın kazananları bin A B, işte artı yedi zindan itemleri, Iron Neck, Iron Belt o tarz. Bize çıkmaz zaten, girmeyeceğiz. Gold Bar kırdırma etkinlikleri var. Onları geçiyorum. Silahlar değişti sadece. dokuz Krowaz item basana bin A B. Ha, zaten iki şöyle iki kişi var. Örnek veriyorum. Bir itemi aynı anda iki kişi de basabilir. Birinci ve ikinci de kazanacak. dört bin A B. Bence çok güzel bir ödül. Bossus Imperial Chest. Bunun içinden de arkadaşlar şöyle artı yedi çıkıyor itemlerimiz. Dark Knight'lar artı altı. Krowaz silahlar artı yedi olarak çıkıyor. Bifrost takıları değiştirme aktif edildi. elli emle yüzde elli bir şekilde Shadow Piece'te ya da yüzde yirmi Shadow Pieces şu itemi şuna çevirebiliyorsunuz ya da şu itemi şuna çevirebiliyorsunuz o şekilde. Ee, birleştirmeye özel yeni bir Divine Material Bag eklendi. Bundan da hem Krowaz hem de muhtemelen Dark Metal. Aynen. U T C materyalleri olan, ee, silahların materyalleri çıkacak. Chaos B D ödülleri güncellendi. Ron N P C'si aktif. Zaten şu an biz de şu paketi aldık. Abimizi harcadık maalesef.
Neyse dostlar, e, bu güncelleme de bu şekildeydi. Şimdi sizinle birlikte şöyle geçelim. Çarımıza şöyle geçelim. Puslarımıza şöyle kıralım. Şunları bir bankaya atalım dostlar. Şöyle işimize yarayacak şey. Peri'yi kıracağız. Şöyle H P bonus olanı kıralım. Şöyle Bahamut setimiz burada. Patoslar Rogue atak olarak kıracağız. Okçuyuz çünkü. Taktık mı? Aynen öyle, sıfır sekiz. Nasıl oldu ya? Neyse arkadaşlar, bir kıralım hepsini de. Ben çarımı ayarlayayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle geldik. Ee, rünümüz üzerimizde. Rünümüzden şöyle Dex S C'miz. Ya şu anlık Dex S C'miz var. Şöyle bankayı göstereyim size. Bayağı bir düzenlenmesi gerekiyor bankanın da. En son G B kırmıştık. Oradan kalan görüyorsunuz S C'ler. Dex S C'miz vardı. Evet, avatar materyalleri. Bunlar kalsın. Bu bölümde avatarlarımızı basacağız zaten muhtemelen. Şu D D'yi alalım. İhtiyacımız olan. altmış iki K dursun. Akademiden getiriyoruz her seferinde. Ve şunu alalım şimdilik. Dex S C'miz. Heh, şurada otuzlu bir paket var. Şimdi şuradan da bir onar, onar tane atakta defans S C alalım. Yani şöyle neredeydi? Heh. Bunları kastıkça çıkartacağız. Şimdi full S C ile bir Red Pot'la birlikte bir atağımıza bakalım. Bu Rona S C'si ile şunları basmadım. sekiz bin sekiz yüz. Bence güzel. on K'da A P'miz var. Şimdi şöyle bir deneyelim. Kankacığım. Yani hani bize bari yapmasan. Kardeşim ya. Ben de bir on deter alayım da. Bir görüşelim M B yedi seninle ya. Vallahi ben de bir on deter alayım da cüre almamışız. Neyse dostlar, bir bakalım. Ee, neler yapabileceğiz. Güzel bir kayıt açarız drop alırsak.
Arkadaşlar şöyle bir tur şeyimizi yaptık. Bakın bizim arkadaşlar gelmişler yine. Bunları hatırladınız mı? Hani bunlar çarlarını satıp oyuncu arkadaşlar, hani bunlar çarlarını satıp ee, akademide çar yapıp T L ile bilmem ne. Neyse, konuşmamızın çok bir anlamı yok. Herkes onların nasıl insanlar olduğunu biliyorlar zaten. Kötülememizin de bir anlamı yok. Kötüler zaten hep kötülenir. Seni aldık kardeşim benim. Sen kaçma Emiliano. Emiliano sen bizdesin. Kanka yetmiş iki kim var be? <laughs> Of, Umut tek atıyor. Umut tek atıyor valla. Hadi hadi hadi. Umut ona vurma, o benim. Kas atma. Şöyle seri seri. Ah be, iyi kill aldık arkadaşlar oradan. Ha, bu sırada da şöyle bir şeyimiz var. beş x üç yüz A B çekeceğiz bu videoda. Ee, değerli kıymetli kardeşlerim. beş x üç yüz A B. Sadece güzel bir yorum yapmanız yeterli. Hatta üç yüz A B yapmayalım. beş yüz A B yapalım direkt. beş x beş yüz A B. Ağzımızdan çıktı bir kere. Ee, güzel bir yorum yapan, kanala tabi abone olmak şartıyla güzel bir yorum yapan dostumuza, hatta beş dostumuza şöyle beş x beş yüz A B'yi çekelim. En azından bizim sayemizde oyuna başlayan arkadaşlarımız da şöyle bir şeyler kazansınlar. Şöyle hadi aldık mı? Aldık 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 aldık. Dayıyı da aldık, güzel. Gel kardeşim sen. Seni de aldık. Aa, bir tane adam kesmişiz. Bir tane de bir level'a Karabox geldi dostlar. Şuradan bir kurtaralım kendimizi. Bakın makrosuz oynuyoruz. Manuel sadece üçlü beşliyi makroyla attırıyorum. Hani bazı arkadaşlar makrocu yazmış ya. Sadece bakın mouse'la basıyorum, hatta ben engelliyim. Ah be, vuramadık. Neyse dostlar, bir C R daha yaparsak kayıt. Evet dostlar, küçük bir kayıt sorunundan sonra geldik. Şöyle beş tane daha adam keselim. Tabi de şöyleyiz yani hani. Oo, orada iki kişi mi aldık? <laughs> Çok güzel. Şuradan da hemen bir silver bar kıtlayalım dostlar. Bu arada akademiden önce Calimero kardeşim. Calimero, Serimano. Ah! on sekizde adam öldü.
Şöyle daha e, sekiz bin altı yüz A P'miz var ama e, şimdi bir klana girmemiz lazım aslında. Klana girsek en azından bir A P kazanmış oluruz. Şöyle yapsak sekiz bin yedi yüz A P. Bence çok ciddi bir A P. Oo, Tarık da burada. Şu Mega kardeşimizi biz bir... Of, ne vurdu? Ya işte gel. Kankam şöyle yapalım ya. Aa, Rıdvan gerizekalısı. Aa, hepsinin arasında kaldık. Neyse vallahi var ya, ırk güzel. Irk şahane. Seviyorum bu ırkı. Iron King gördük. Birazdan Zindan Event var. Şöyle saat on bir gibi. Bir on beş dakika sonra arkadaşlar Zindan Event var. Bir de oraya gireceğiz. Oradan bir iki tane şey çıkartabilirsek en azından. Şöyle bir şuradaki şu C R'yi bir yapalım. Şöyle iki kilimiz var. Sizle birlikte alalım iki kili. Bu arada e, kayıttan dolayı tam duyulmamış olabilir. Arkadaşlar şöyle beş x beş yüz A B çekiyoruz. Videoya şöyle güzelce bir yorum yapmanız. Kardeşim kaçma ya. Vuruyorsun. Evet. Evet dur savaşalım dur. Nereye gidiyorsun ya? Böyle olmaz ki ama biz, biz savaşacağız seninle ya. Vallahi kaçıyorsun, helal olsun ya. Kanka. <laughs> Toğan attı. Arkadaşlar bunlar akademide bizi darlıyorlardı ya. Akademide de şöyle e, yoğun bir iş temposuna geldik. Bayağı bir şeyimiz vardı arkadaşlar. Hani e, satış üzerine çalışıyoruz. Hedef olmamız lazımdı. Biraz zamana ve dinlenmeye ihtiyacımız vardı. En azından bu akademide, bir sonraki akademide zaten çok güzel bir çarla tekrardan aranızda olacağım. Ay aradan gitti. Taki toka. Tarık tek atacağına <laughs> vallahi Tarık tek attı ya. Kardeş pelemele yok ya, biz Icardi'yiz ya. Aha. Biraz önce mezar atıyordun. Ne oldu? Ay manamız çekildi. Hmm. Iron King sana ne olduysa. Kaşınıyorlar işte. Bakın gördünüz, durduk durduk yerde mezar atıyor.
Al. Al. Siktir git Dobby hadi. Benim ağzımdan küfür çıkarttırıyorsun ya. Beyinsiz herif durduk durduk evde mezar atıyor. Leonardo Da Vinci. Lan ölmedi lan. Ta. Arkadaşlar bir tur daha C R yaptık. Neler geldi? Göremedik arkadaşların yüzünden ama. Şöyle bir on bir dakikada bir on beş kill daha alalım. Sonra zindanda görüşürüz dostlar. Evet dostlar, şöyle zindan event açıldı. Şöyle arkadaşlarımız buna vuruyor. Belki bir drop alırız. Biz alamadık. Hemen şunu seriden biz keselim. Bizim A P'miz çok fazla. Muhtemelen. Lan dropları yenilendi çünkü güzelleşti diye biliyorum. Bakalım belki güzel bir drop alırız. Evet, ilk kristal yellow'umuzu aldık şükür. Bunu bırakmayız ya. Biz daha fazla vuruyoruz ya. Hadi oğlum bir setlik buradan çıkartabileceğimiz bir, e, zindan yapsak çok mantıklı olur derken buradan kutu alamadık. Hadi bakalım. Zaten burada C R yapmayacağım. A F K kalacağım. Saat on üç dakikada bir çıkıyor zaten. Maalesef kutu, üçünün kutusu da bende ama sadece bir tanesini alabildik. Hadi oğlum buradan bir şey çık bari. Bir yellow kristal daha çok iyi. Kankacığım sen gel ya. Sen niye gidiyorsun arkadaşlar? Biz seni keseriz gel. Maalesef kutuyu alamadık. Maalesef hiçbir şey alamadık. O mage'ler burada. Oo. Şöyle bir hak diyelim. Seri seri vuralım şöyle. Evet, biz buraya farm yapmaya geldik canlar. Şöyle. Çarımızın A P'si çok iyi. dokuz K. Şimdi Deter düşünüyorum arkadaşlar. Deter artı yirmi bir alacağız. Phoenix'e verip güzel şeyler yapacağız. Maalesef bundan bir şey çıkmadı.
Hadi oğlum. Belki sen de bir şey atarsın. Ya iyi de niye gidiyorsunuz? Niye niye? Küçüklerden de atabiliyor. Gerçi Manner puanımız var. Manner'larla toz alınabiliyor da. Hadi oğlum bir tane bir şey atacağım be. <laughs> Yani işte hani böyle insanlara bir şey diyemiyorsun. Neyse, kutuyu bırakmadık. Ee, ikinci on üçüncü dakikaya bir geçelim arkadaşlar. Kayıt başlatırım. Arkadaşlar şöyle ee, zindandan çıktım ya. Bunu aldım biraz. İki tur kestik. Zaten iki tane taş kastık. İkişerden dört G B para yapıyor. Şimdi şu kutuları kırmak istedim. Şöyle zaten eks şeyler bize lazım. Şöyle seriden şunu bir kıralım. Derken bir tane Akara Legi. Güzel. kırk otuz kırk M civarında. Hadi bakalım. Kill Quest geldi. Mega Krowaz bot iş görür. Mega Krowaz Helmet. Maalesef yine şöyle. Adamant güzel. Şimdi şu Mega Krowaz'ları şöyle bir atalım. Severi Windforce. Oo, bunlar güzel gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Şimdi işimize yarayanları basalım. Şöyle dört tane bus almamız lazım. dört, beş, altı, yedi tane bus alalım ya. Para etmeyecek biliyorum ama. Şöyle bir tanesini de şuradan çekelim. Ah, artı altı. Güzel, bu da artı altı. Bunu yaktık. Raum'u yaktık. Hadi Adamant sen geç de seni satalım. Maalesef bunlar yandı. Şimdi şöyle üç tane bus alsak basabilir miyiz? Aynen. Şimdi bunlar yanarsa şunlar trinasız yediye atacağım. Bunlara gerek yok. Hadi bakalım. İlk yedi Krowaz bot gelir misin? Gelmedin.
Bastık be. Gel be oğlum. Sen gel. Kurtar bizi, maalesef yandı. Ama güzel. İyi ki Krowaz'a para vermemişiz arkadaşlar. Çünkü muhtemelen üç dört gün içerisinde yedi Krowaz setimi yaptığım zaman dokuz mitrilimi satacağım. Elimdeki Phoenix'imi satacağım. Bir Deter on almayı düşünüyorum dediğim gibi. Belki mitrilleri satmam, Krowaz setin üzerine bir şeyler yaparım. Şimdi biraz dinlenelim. Hem de şu taşları bir pazara koyalım, satılsın. Ondan sonra görüşelim arkadaşlar. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hızlı bir bölüm olsun, çekilişleri hemen teslim edeyim de böyle kısa anlık böyle tadında bir bölüm yaptık. Yeni itemler yaptıkça zaten tekrardan yayınlar, kayıtlar yapacağız. Yayın da yapmayı düşünüyorum aslında da, e, bir tam bir P K çarı yapalım. Bu akademide hiçbir şey yapamadık. Muhtemelen bir sonraki akademide güzel şeyler yapacağız. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Liyakat tarzında çekilişlerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.